Evet BC, ama ben seni hatırladım ışıklardan.
Evet.
Evet, gazlayalım mı?
Ya.
Nasıl?
TC bırakabilir miyim?
Kullandın mı daha önce?
Yani kullan.
Ama altındaki 50'lik bu ağır bir motor. Ağır bir motor.
Kardeşimin de var normalde de.
Bak ya. Kendim ben sana. Gel ben sana vereyim. Ama bir tur atıp geliyorsun hemen.
Tamam.
Onu alsam ne olacak? 1000 liralık motor. Gel bin. Toka da benim olsun mu?
Yani.
Hı hı. Ulan anahtarı niye alıyorsun?
Hayır, kullanacağım.
Çalıştırmayı biliyor musun? Bu motoru daha önce kullandığına emin misin? Bana pek bir güven vermiyorsun ama önce bir çalıştırabil. Ben buna güvenemedim. Motor çalışmıyor. Bu ne lan? Oyuncak lan bu. <laughs> Tamam anladım, bence durdur. Çok başarılısın. Zerre kadar güven vermedin şu anda bana. Oyuncak gibi geldi lan bu.